Hayır yani. Annemin de bu kadar önyargılı olmasının sebebini hiç anlamadım.
Niye ablacığım? Niye anlamakta güçlük çekiyorsun? Annem biliyorsun çocukluğumuzdan beri. Babam ve akrabaları deyince tuhaf oluyor kadın yani. Yani haksız da sayılmaz ablacığım.
Tamam da çocuk muyuz biz yani? Annem küs olunca küseceğiz. İyi olunca iyi olacağız.
Demem artık.
Doğru. İnsan bazen kırgınlıkları bir kenara koyabilmeli. Yani sevgi her şeyi çözer. Bu dünyada sevgiden daha gerçek ne var ki?
Kurtuluş.
Ha yavrum.
Ne yapıyorsun sen ya? Bak böyle bilmediğin elektrik işleriyle falan uğraşıyorsun. Allah muhafaza böyle çarpılacaksın falan. Daha önce başımıza ne geldi biliyorsun yani.
Yavrum benim göbek adım Edison.
Ha.
Ayrıca laylon terlikleri giydik yani o artı eksi kutuplaşmayı emiyor.
Emiyor?
Ha emiyor.
Emiyor değil mi abi? Eminsin yani.
Emiyor tabii be oğlum. Sen amma tırsaksın ha. Ayrıca delikanlıya elektrik dokanmaz.
Delikanlıyız tabii be abi.
Yürü be Kurtuluş. Samet! Samet! Ablacığım bırak. Bırak. Odun modumu şey bul. Hadi bırak. Allah seni kahretmesin Kurtuluş. Sen şimdi elektrikten anlamak kim be? Ha? Ben demiyor muyum sana dokunma diye? Evde ampul değiştiremezsin, orada kablolarla uğraşıyorsun. Allah seni kahretmesin.
Yavrum, ben onu bilerek mi yaptım? Eksi artı şey ne demek ki? Tam şey yapamamışım lan. Toprakta ne olmadı orada böyle ya?
Bak ya. Bak ya. Bak.
Ay.
Ay.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Nünüm. Ulan ben çarpıldım, yemin ediyorum benden daha çok titriyor ha.
Titriyorum, titriyorum. Bak hala konuşuyorum. Bak hala konuşuyorum.
Tamam yavrum, tamam.
Tamam sen burada benim sinirlerimi.
Çık lan şuradan iki topraklayalım kendimizi.
Sinirlerimi bozma.
Yürü yürü yürü. Ay.
Sen de bana bir tane bardak su getir.
Ay.
Koy koy. Ay. Bu ne be?